O Volkan kırmızı kartı gördüğünde ben seni gördüm direkt.
Aynen.
Hani şimdi o maçta da kaptandım yok.
Aynen.
Sen böyle ben geçeceğim, ben geçeceğim.
Kırmızı kart dediğini görünce önce içimden dedim ki gittik. Korku sardı. Ondan sonra dedim ki ben geçerim herhalde. Kendi içimden yani çok kısa sürede o ara Fatih Hoca'yla da göz göze geldik biz. Ben elimi kaldırdım hani.
Evet.
O da durdu, geç dedi.
O tereddüt etti Fatih Hoca'da.
Hani niye? Tabii Fatih.
Ya Tuncay dedi zayıf filan kaleyi dolduramaz hani.
Geçen onun sohbetini yaptık işte penaltılara kaldığımızda dedim ki hocam dedim ben ilk penaltıyı atayım da sen sonra atarsın dedim <laughs> sonra dedim.
<laughs> O kadar.
Ya kale orada da tamam istedim ama sonra da dedim ki ulan ne yaptın? Çünkü kaleye gittikçe
Çünkü ben seni gördüm kalede o anını. Böyle bir bembeyazdım bir ara.
tabii kaleye giderken zaten kale büyümeye başlayınca ben ellerimi kaldırdım.
Evet.
Allah'ım bana yardım et, ne yapacağım burada? Yani şimdi penaltı atarken nasıl daralıyorsa bize kale, oraya geçince de büyümeye başladı.
Evet.
Tabii.